Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Analig'de Beşiktaş derbisine gideceğiz. Bu arada arkadaşlar zorluğu eski zorluğa geri çektim, haberiniz olsun. Çok saçma oynuyorlardı yani. O yüzden eski zorluğa geri aldım arkadaşlar oyunu. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar Ryan Babel diyoruz. Buraya Muslera'yı alıyoruz. Tabii ki 83'lük kalecimiz. 66 takım ruhuyla bakalım ne yapacağız. Beşiktaş'a karşı da dikkatli oynamalıyız ve başlatıyoruz arkadaşlar. Evet, atlayalım abi. En iyi oyuncu zorluğunu aldım arkadaşlar. Süperstar almıştım arkadaşlar. Oyun çok saçma oluyor o zaman. Çok saçma sapan paslaşıyorlar. Hani Beşiktaş yani o kadar saçma sapan pasmas yapıyorlar.
Galatasaray and Beşiktaş, two
En iyi oyuncu zorluğu benim için bence idealdir diyorum.
in Turkish football, going head-to-head in another rendition of
Süperstar zor abi. Süperstar'a gerek yok yani.
Both clubs found on the European side of the city of Istanbul, both enjoying massive support in the districts where they are based.
Evet, başladık. Bir pas arası yaptım.
It's a real in every sense of the word.
Verdim pasımı. Ryan Babel.
Recently by high-profile memorable results and great times from the perspective on occasion of either side.
Gördük aradan kaçışı. Emre Akbaba. Çek oğlum topu. Aç ortanı. Vur. Çok saçma ya.
This one of the great amphitheatres of the game. You are welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures.
Gedson. Gökhan Töre. Ve Gökhan Töre.
Kicks off his fixtures in Turkish football, indeed amongst its most traditional.
Kaptık arkadaşlar Gökhan Töre'den topu. Gedson. Pasımızı verdik Etebo. O da verdi Emre Akbaba.
So many fans and Turkish football are on show here today.
Verdik pasımızı Gedson'a.
Really I think either of these sides is a spectacle.
Gedson. Yardır diyoruz.
It's sometimes the lengths to creating atmospheres like this.
Yardırdı. Çıkart geri. Lan koşmaya mecalim mi yok ya?
It's a sign of fierce loyalty to club to an extent we rarely see anywhere else.
Saracchi. Oynadık. Gedson.
History may point in a clear favour in the shape of Galatasaray, but with the recent emergence of Besiktas, it's not as easy to predict as it used to be.
Etebo. Ortası bomboş. Emre Akbaba. Feghouli. Oynadı. Mustafa Muhammed.
And already we're underway here.
Olmadı.
Well, when it comes to history and rivalry, this is a derby with all the right ingredients.
Feghouli.
Predicting a winner, though, is another matter, and I'm afraid this.
Evet, güzel bir omuz. Direkt omuzu koyduk yani. Nedir?
Fell there.
Hadi reis hadi. Saracchi. Vuramadı. Mensah diye biriymiş.
More than happy to take the muscular approach.
Omuz vurup aldık güzel bir şekilde.
He wasn't very far from making something happen by himself, Peter.
Mustafa Muhammed ver oğlum pasını.
Well, look, I don't think he can say he didn't have enough support.
Emre Akbaba. Gedson hızlısın sen.
It's got to see what's around.
Gedson sen hızlısın. Gedson! Direkten içeri giriyor Gedson. Hızıyla aldı arkadaşlar, hızıyla. Gedson 1-0 öne geçiriyor bizi.
That is fabulous. All his own doing.
Güzel, güzel, güzel.
Always solo goal.
Orada hızlandı, bak bak hızlandı.
It's the combination of pace and control.
Omuzda da aldı arkadaşlar. Gedson çekti vurdu. Direkten içeri gol giriyor. Güzel.
Galatasaray take the lead.
Koşun oğlum adama, koşun.
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
Mustafa Muhammed. Kapatın abi şu boşlukları. Kapatın boşlukları. Etebo.
Vida.
Vida. Oğlum Vida'nın burada ne işi var?
Can he find now?
Ortaya dönmesin.
Oh, well
Çok iyi. Çok iyi. Kalabalıktık arkadaşlar orada. Gedson.
The worst possible goal, but still room for improvement.
Yine oynadı. Emre Akbaba da oynadı. Çok kötü pas ya.
Well played, he saw that coming.
Çok kötü pas.
And it's Nkoudou.
Enkudu. Tamam ondan. Bu da yine iğrenç bir pas. Evet arkadaşlar.
It's a one-to-all.
Deplasmandayız bu arada. Yağmur yağdığı için bizim adamların ayağı kaydı orada.
Forward.
Adamın ayağı kaydı gördünüz. Ryan Babel. Ryan Babel gidiyor. Ryan Babel.
Left his man.
Babel. Babel kimse yok. Vurdu Babel. Yan ağlarda kalıyor. Çok kötü vurdu arkadaşlar.
And he nearly went all the way. Well, at least the crowd.
Hani evet sarı kartı gördü. Burada arkadaşlar ayağına kaydı. Bakın.
Well, the referee's pulled play back and has booked really.
Orada kötü vurdu arkadaşlar. En azından kalecinin üstüne vursaydı belki korner alabilirdik. Belki de kalecileri içeri alacaktı yani.
Besiktas has the league's best defensive record.
Bilmiyorum. Dışarı vurdu direkt zaten.
Besiktas to which that for a moment.
Ryan Babel'in yerine falan daha iyi oyuncular lazım arkadaşlar.
Is it working for you?
Tabii ki bu Galatasaray'la başladık ama takımı değiştirmek istiyorum tabii ki de ben.
It's not movement for the sake of it. Yes, it is working for me. It's a purpose to create space.
Yani bunlarla öyle çok şey olmaz. Babel.
Ball!
Abi direkt Mustafa Muhammed tamamlıyor. Mustafa Muhammed tamamlıyor. Direkten dönen topu Mustafa Muhammed tamamlıyor.
To the end in double quick time.
Güzel.
He was never going to miss from there.
Ryan Babel vurdu direğe. Orada Mustafa Muhammed işte.
Just witnessed a player who was rewarded
Direkt topu takip ettiği için arkadaşlar güzel oldu.
as it comes.
İşte pozisyon takibi yapması lazım forvetin arkadaşlar.
Things start to look very comfortable. The turning of the screw, little that is a foul.
O ne lan? Emre Akbaba ver şu yana pasını hemen. Sakin abi sakin.
Etebo boasts the best accuracy figures in the team when it comes to passing.
Etebo. Ne oldu lan, sinirlendiniz mi? Wellington.
Sousa
2-0 oluyor arkadaşlar.
tries to get it forward.
Luyindama verdi pasını. O da verdi. Gedson. Gedson da verdi Ryan Babel. Ryan Babel yardırır mı oradan? Babel. Babel.
Play on the left-hand side now to profit from it.
Fake. Ryan Babel.
Waiting in the middle.
Aç oğlum ortanı. Vur. Ah.
He's been bundled over. That is a foul.
Ha, Babel'e foul yapmış arkadaşlar. Çok da güzel ortaydı. Evet, foul.
Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance.
Buradan deneyeyim mi? Yok, denenmez buradan.
Yeah, and he's just entered.
6 pas vereceğim arkadaşlar. 6 pası şöyle orta kestik.
One wrong move now, and he's in trouble.
Vurduk. Olmadı. Emrah Baba sen de o geri. Ver oğlum üstte, çok iyi. Saracchi. Feghouli.
Feghouli. He came in hard, very hard.
Of, topu aldı arkadaşlar. Foul yok orada.
Aboubakar with good energy in defence as well. You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let the ball chase him.
Etebo. Ara pası yapmaya çalışıyorum da.
But instead, he looks as if he misses the chance to for his team.
Tabi arkadaşlar böyle genç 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 oyuncuları almamız lazım. Ryan Babel.
Ball.
Babel diyor lan. Babel'e.
Questions were asked. He's given the answers.
Yani onların okunuşunda Babel tabii.
He's got options out wide.
Ve Mensah diye bir adam. Tanımıyorum arkadaşlar ben.
It run, and he's happy to keep going.
Açamadı zaten ortayı. Güzel.
Forward it goes.
Gedson ver pasını. Feghouli indirir mi? İndirdi.
Position to intercept.
Ama Mustafa Muhammed alamadı. Neyse. Gedson. Verdi Babel. Babel verdi. Mustafa Muhammed. Ulan almıştı topu.
Vida.
Saracchi. Güzel. Gitmesine engel olduk.
Helps available out wide.
Donk. Gökhan Töre bitmiş arkadaşlar.
That's a good block, but expensive here.
Dayanıklılık olarak ilk yarı daha bitmeden oyuncu bitiyor.
And it's been taken short.
Hop. Arkadaşlar bu arada yorum gelmiyor ama efsaneler alabilirim takıma, haberiniz olsun bu arada.
Torre space. First half compared with your expectations.
Fernando Torres'tir falan, o efsaneleri alabilirim arkadaşlar takıma.
Well, they've got themselves into a very good position. So why dither from here when they can repeat their first half success with another show of strength?
Haberiniz olsun. Gedson. Ulan be.
Galatasaray in control at half-time.
Hay oğlum ayağına, çok iyi savunma.
So we're just settling back into this second half.
Hiçbir şey yok. Ryan Babel. İşte yani şu oyunculardan kurtulmamız lazım arkadaşlar.
Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on.
Yerine genç, böyle genç, hızlı, iyi top süren adamlar lazım arkadaşlar.
It was. Certainly caught him there. It's a free kick.
Mesela Foden gibi, anladınız mı? Böyle genç, o tabii Foden pahalıdır da.
Massive leap! Oh, that completely wrong.
Evet. Mesela Rashford. Öyle oyuncular alabiliriz arkadaşlar. Mbappe zaten alamayız onu bence. Uzun bir süre yani. Anca böyle ben onu çok şey alabileceğimi düşünmüyorum yani. Çünkü çok pahalı arkadaşlar Mbappe. Haaland'ı bilmiyorum. Haaland da pahalı gerçi. Şu an yani bu takıma göre pahalı arkadaşlar oyuncular.
Terrific skill. Can't get the better of his opposite number.
İbrahimovic'i zaten transfer etsek şeyde gelecek.
The outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
Ryan Babel olan.
Yardır topa, aldık topu.
Ball, who's going to get there?
Gedson. En altı gördük Feghouli.
They could break here.
Abi ya.
Off the ball. That's surely a foul free kick.
Orada faul var mı yok mu arkadaşlar bilmiyorum. Bakalım hemen. Ver abi, bakayım faul var mı? Şuradan bakacağım. Orada faul yok ya. Orada faul yok arkadaşlar. Boşuna şey kullanmayalım.
But he can't say now that he hasn't been warned.
Çünkü adamın zaten şey yapmamış.
I think the referee could have told him to rein it in or suffer the consequences.
Boş boşuna kullanmaya gerek yok. Taştan başlasınlar. Orada pek faul göremedim ben yani. Topa müdahale. O yüzden arkadaşlar dışarı attım topu.
Nkoudou.
Nkoudou.
Early stages of the second half, and still two between them.
Hutchinson. Ver bakalım onu. Lan ne oluyor? En üstü gördük.
Forward.
Ya abi ya. Bize oyuncu lazım arkadaşlar.
Souza.
Bize oyuncu lazım. Transfer lazım. Aa, transferlerimiz var tabi gelecek de. Onlar biraz güzel olur. Baksana abi.
Kudu.
Nkoudou. Paslaşıyorlar arkadaşlar. Şut çektirmeyin. Güzel. Pas verecek birini bulamadı arkadaşlar.
Donk did well to ball.
Şurası boş. Ryan Babel güzel kontrol. Çok yavaş abi. Yani.
Ljajic
Of of işte Ryan Babel'in yerine falan kaliteli oyuncular lazım. Genç.
Good defending there. They've slammed the door in the faces of the opposition.
Babel. Mustafa Muhammed.
And here's for
Feghouli. Kaleci. Orada şey boşmuş arkadaşlar Feghouli'nin. Önü boşmuş aslında. Oradan gidebilir miydim bilmiyorum. Hani bir boştu yani.
And it's got through.
Aldık onu. Saracchi.
No, no way through there.
Verdik pası Babel. Çok kötü pas ama geçti. Mustafa Muhammed. O da verdi. Feghouli.
And here's Feghouli.
Feghouli bir tane daha gömdü. Güzel. Gel bakayım lan buraya. Gel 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 gel. Baskı baskı baskı. İkili baskı arkadaşlar. Sonuç getirmedi.
To get it forward quickly.
Baskılı oynuyorum arkadaşlar ben bu arada şu anda. Ama adamlar çıkıyor yani.
Souza. He's got options out wide.
Souza. Donk koş. Donk'un ne işi var burada? Donk güzel.
Donk battles to win it back.
Aldı arkadaşlar Donk. Verdik ortaya. O da verdi. Emrah Baba. Gördük.
Baba lifting it over.
Ryan Babel. Ryan Babel'e al onu. Bir şut fake'i göm.
Is on pick it up.
Lan üstüme doğru gelsene.
Besiktas make their change now, and
Ve oyuncu değişiklikleri geliyor. Larin Pereira'yı aldılar bir de.
obvious as to who was going to be taken off. His energy levels began to sag, and he was never going to last until the final whistle.
Ver oğlum şu sola. Gol lan o.
Whistle's gone, that's a foul.
Bakayım. Gol bu foul. Evet, bir orta gelecek. Buradan şöyle bir ortamızı açalım.
Square from here. Who is the target now? He's having a look at what's available.
Abi çok şeyi açıyor ya. Tamam, sıkıntı yok. Defansa dönün.
Kudu is making a flank down the right.
Saracchi'ye koş. Saracchi'ye koştun. Aldın Saracchi'ye. Pası da çıkardın, helal. Gedson çıkardın ortaya.
Looks like protection here.
Etebo.
Well, they've got to deny him space, and that's one way of ensuring it.
Etebo. O da verdi. Foul. Bok var kayıyorsun anasını sattımın şeyi. Feghouli. Feghouli evet yorulmuş arkadaşlar.
Leading by two, and the finishing line.
Daha bundan sonra ben kaybedeceğimizi düşünmüyorum Beşiktaş'a.
Douglas. Douglas drives it forward.
Ortayı kapatın abi, ortaya. Saracchi. Baskı yapın, baskı. Of.
Ljajic
Ljajic. Ver bakalım onu.
breaks on here.
Donk. Donk. Kaçın artık diyoruz. Mustafa Muhammed'i gördü.
And it's
Kimi gördün oğlum ya?
danger.
Nereye atıyorsun abi? Mustafa Muhammed'e mi attın? Kime attın?
And now the breakaway.
Al oğlum onu. Of, alamadı. Sıkıntı arkadaşlar bu.
Kudu to the right.
N'Koudou boş oynadı.
Douglas.
Yani orada orta açsa daha iyi olur muydu yani?
Whistle's gone. They've got themselves a free kick.
Foul yapmış arkadaşlar. Geçiyorum hemen burayı. 90 artı 2 arkadaşlar, bu maç da bitiyor. Evet.
One of its best.
Full basalım. İndir onu, güzel. Bye bye. Hiç bana gelmiyor ha. Geride bekliyor. Ve maç bitiyor arkadaşlar.
That's it. It is all over.
2-0 bu derbiden de galip ayrılıyoruz.
Terrific team effort to satisfy both the boss and the fans.
Güzel. Mustafa Muhammed maçın yıldızı olmuş arkadaşlar. Evet, Fenerbahçe Göztepe 2-0 yenmiş ve birinciliğe geçtik arkadaşlar. Güzel. Erzurumspor bu maçı atlatırız zaten. Şimdi transferlerimize bakacağız arkadaşlar. Diğer takımlar. İşte gördüğünüz gibi Chambers geliyor bakın 25 yaşında. Yeray 25, 21 yaşında. Bunlar Bakın hep gelişimde olan oyunculardan seçmeye çalıştım genelde. Bakın. Kiralık oyuncu. Gedson'u kiralığa vermişim arkadaşlar. 21 yaşında gelişsin gelsin Benfica'da. Bu da kiralık. Bunları kiralığa vermişim arkadaşlar ki kendilerini geliştirsinler. Evet arkadaşlar. Etebo sakatlanmış ve Onyekuru da iyileşmiş. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bir sonraki videolarda Leicester City'yi oynamam diye tahmin ediyorum. Erzurum ve Ankara Gücü'nü de atlatırım arkadaşlar. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.